Bir daha söylüyorum. Arkadaşlar, yan başlığımız tekrarlı permütasyon. Şimdi arkadaşlar bu basit bir kavram. Çok rahat yapabileceğimiz bir şey. Bakın, tekrarlı permütasyon nasıl bir şey? Tekrarlı permütasyon. Şimdi tekrarlı permütasyon, yani anlamı şu, örnek verdiğim zaman hemen anlayacaksınız. Mesela arkadaşlar bakın. Ben şimdi desem ki arkadaşlar Ahmet. Ahmet kelimesinin harfleri rastgele yer değiştirse ne kadar yer değiştirir? Ahmet sen cevap ver dostum. Ahmet Buğra. Ahmet. Ahmet.
Beş faktöriyel kadar.
Çok güzel. Doğru. Yani Ahmet Buğra'nın arkadaşlar Ahmet kelimesinde harfler yer değiştirse ne kadar yer değiştirir diye ben sordum Ahmet'e. Ahmet diyor ki beş faktöriyel. Kesinlikle doğru. Hiçbir sıkıntı yok. Çünkü herkes normal bir insan gibi yer değiştiriyor. Bütün harfleri birer canlı gibi düşünüyorum. Kendi arasında istedikleri gibi yer değiştirebilir. En başta mesela beş harf yazarım. Sonra dört, sonra üç, sonra iki, sonra bir. Gerçekten yüz yirmi tane kelime çıkar buradan, biliyor musunuz? Şimdi şöyle diyorum arkadaşlar. Şöyle desem. Bakın. Ece. Ece.
Efendim.
Dostum senin mesela diyelim ki kelimen var ya, ismin. Senin ismin şimdi baban Ece senin ismini kim vermiş?
Bilmiyorum hocam, annem babam herhalde.
Anne baban da herhalde. Herhalde dışarıdan birisi verecek hali yok. Herhalde anne baban oturmuşlar. Listeyi çıkardılar. Tamam Ece. Bunlardan seçelim. Şu olmaz, şu olmaz, şu olmaz. Tamam beraber şu olsun demişler. Ece demişler. Ece, baban ismini verirken var ya, bu tekrarlı permütasyonda kullanabilelim diye böyle vermiş, biliyor musun? Bak şimdi. Senin isminin harfleri kendi arasında yer değiştirirse bunlar diyorum ki kelimesinin kelimesinin harfleri yer değiştirse kaç kelime oluşur? Şimdi arkadaşlar, güzel insanlar, eğer bir kelimede bir harf birden fazla kullanılmışsa işte buna tekrarlı permütasyon diyoruz. Tekrarlı denilmesinin sebebi arkadaşlar aynı harfin birden fazla kullanılması, kullanılmasıdır. Tekrar ediyor anlamında. O zaman biz de şöyle diyoruz. Kardeş, Ecem kelimesinin bütün harfleri farklı olsaydı diye düşünüyoruz önce. Ne kadar yer değiştireceklerdi bunlar? dört faktöriyel kadar yer değiştireceklerdi değil mi? Normalde. Şimdi bu olur mu? Olmaz. Niye? dört faktöriyel sanki herkes birbiriyle yer değiştirdiği zaman farklı bir kelime oluşuyor. Ahmet de öyle. Her harf yer değiştirdiği zaman farklı bir kelime oluşuyor. Şu E'yi M ile değiştirsem M'yi T ile farklı farklı kelimeler. Oysa Ecem kelimesinde şu iki tane E kendi içinde yer değiştirirse onların bir anlamı var mı? Yani bu E ile bu E'yi yer değiştirsem yeni bir kelime oluşturuyor mu? Oluşturmuyor. O zaman diyoruz ki E'lerin yer değiştirmesinin bir anlamı olmadığından E'lerin kendi içinde iki tane E var ya, o iki tane E'nin kendi içindeki yer değişikliği iki faktöriyeldir ya, iki harf olduğundan dolayı. Onlar gereksiz yere burada çarpım durumunda duruyorlar. Onu ancak bölerek yok ediyoruz. İşte o zaman arkadaşlar ben diyorum ki dört faktöriyel bölü iki faktöriyel, yani yirmi dört bölü iki on iki. Ece, Ece
Efendim hocam.
kendi ismini hiç böyle irdelemiş miydin?
Hayır hocam.
Hayır, bak sen kendi isminin bütün harfleri yer değiştirirse kaç farklı kelime oluşuyor biliyor musun? on iki tane. Sen mesela otur bugün mesela bir dene, hepsini böyle tek tek yaz. Bütün harfleri yer değiştir. on iki tane kelime bulacaksın gerçekten. Arkadaşlar özetle şunu söylüyorum. Eğer harflerin tamamı farklıysa bunlar ne kadar yer değiştirip desen oluşturabilirler diye sorduğum zaman hepsinin yer değişimi beş faktöriyeldir. Ama eğer içlerinde aynı harf olanlar varsa, ki Ecem'de var, o zaman o harflerin yer değişiminin bir anlamı olmadığından dolayı o zaman diyorum ki burada E'ler iki tane olduğu için o iki tane E'nin kendi içindeki yer değişikliği sanki varmış gibi burada yani dört faktöriyelde yaptık. Halbuki yok. O zaman diyorum onu ne yaptım? İki faktöre böldüm. Kaç tane tekrarı varsa. Şimdi mesela şöyle bir kelime yazayım. Çok daha net olsun. Azıcık daha uzun bir kelime olsun.
Arkadaşlar şu anda öğrencilerin hemen hemen hepsi derste. Bu güzel. Tamam mı arkadaşlar? Konuyu güzel takip edin. Güzel, aferin. Yani şu anda derste hemen hemen olmayan kimse yok. Belki bir iki kişi sadece. Şimdi dersleri ben de kaydediyoruz bütün öğretmen arkadaşlar. Unuttuğunuz, karıştırdığınız yerleri açın lütfen tekrar bir daha izleyin. Şimdi arkadaşlar bakın ama dersi direkt canlı dinlemek inanın belki çok çok daha güzel. O anda direkt çünkü olayı öğreniyorsunuz. Şimdi arkadaşlar örneği şöyle yapsam. Desem ki kalabalık, kalabalık, uzun bir kelime, kalabalık. Şimdi bunların bütün harfleri farklı olsa, yani bu harflerin tamamı farklı olsaydı. Kaç harf var burada arkadaşlar? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz harfli bir kelime, çok uzun bir kelime. Ben şimdi desem ki bu dokuz harfli kelimenin hepsi farklı olsaydı, her harfi dokuz faktöriyel kadar yer değiştireceklerdi, tamam mı? Hepsi yer değiştirse kaç farklı kelime oluşur? Ben şimdi diyorum ki kelimesinin harfleri rastgele yer değiştirse, kelimesinin harfleri rastgele yer değiştirse. Şimdi ilk seçenek olarak şunu söylüyorum. Kaç farklı kelime olur? Kaç farklı kelime oluşur? Cevap vermek isteyen var mı? Kaç farklı kelime oluşur? Yani bunlar, yani sayısal değer istemiyorum sizden. Bana diyor ki mesela hocam şöyle yapacağız. İşte atıyorum yedi faktöriyel bölü işte iki faktöriyel bir de bir şey falan mesela. Ben hocam söyleyebilirim diyen var mı? Sallayın arkadaşlar, yanlış olsun hiç önemli değil. Yani yanlış olmasından korkmayın vereceğiniz cevabı. Ne olabilir?
dokuz faktöriyel bölü iki faktöriyel çarpı üç faktöriyel çarpı iki faktöriyel.
Şimdi kim o konuşan?
Ceylin.
Ne zamandır? Ceylin. Güzel. Şimdi ee, arkadaşlar Ceylin şunu söylüyor. Diyor ki Arkadaşlar burada dokuz tane harf var. Tamam mı? Bu dokuz tane harf kendi içerisinde istediği gibi yer değiştirseydi ve hepsi farklı olsaydı Ceylin diyor ki dokuz faktörü olacaktı. Ceylin, bunlar da bazıları aynı olduğu için onların yer değişiklikleri anlamsız ya, o yüzden böldüm. Mesela hangisinden kaç tane tekrar ediyor? Bir söyle bakayım mesela. Ne, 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 ne kadar tekrar ediyor? Hangisinden? Ceylin.
K, K'dan iki tane.
Doğru. Bak diyor ki şimdi Ceylin arkadaşlar, K'dan iki tane var. Onların K ile bu K'nın yer değişiminin bir anlamı yok ki. O yüzden onların yer değişimi iki tanedir ya. İki faktörle böldüm diyor. Yani onlar gereksiz yere bu dokuz faktörün içerisinde çarpım durumunda. Devam et lütfen. Başka?
A'dan üç tane.
Kesinlikle ona da böleceğiz işte. O da gereksiz yere burada çarpmış. Yani hangisinde ne kadar tekrar ediyorsa onların hepsini böleceğiz yani. Şimdi başka?
L'den de iki tane.
Çok güzel, aferin. Bu kadar işte. İşlem bu. Ha, burada işlem yaparken istersek şöyle yapabiliriz. Bu biraz büyük bir sayı çıkar ama dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç. üç faktöriyelde dururuz. Şimdi aşağıda da iki faktöriyeli, üç faktöriyeli, iki faktöriyeli var ya. Şu üç faktöriyeli en azından sadeleştiririz. iki faktöriyellerin ikisi de ikidir. Burası ne yaparsa dört yapar. dördü de sadeleştirir ama geri kalanları mecburen çarpmak zorundasınız. Ama bunu bu şekilde sormaz zaten. Sorarsa da sadeleşecek şekilde, küçük bir sayı olacak şekilde verir ya da faktöriyeli cevap böyle bırakır yani. Şimdi mesela ben size bu soruyu yazılıda sormuş olsam şöyle bıraksanız tam puan alırsınız. Yani başlangıçta şu işlemi yapsanız tamamdır. Şimdi bu soruya şöyle bir şey desem. Desem ki bakın aynı soruda tamamen özgür olduğu zaman tekrar eden harfleri kaç tanesi onları böldü mü? Tamam, onu anladık hocam. Şöyle desem millet, desem ki kaç kelime arkadaşlar A ile başlar, B ile biter. Yani bu kelimeleri yazarken kaç tanesi diyor A harfiyle başlar ve virgül dediğimiz şey V'dir ve B ile biter. Yani A ile başlamasını istiyor bir kere kesinlikle ve bitişin de B ile olmasını istiyor. Biz de diyoruz ki o zaman kardeş sen dokuz harfliydin ya, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane harf kaldı arada.
Şimdi bir kere böyle bir şey olduğunda adam şunu demek gibi bir şey bu. İşte atıyorum Ahmet en başta oturacak. E o zaman Ahmet'in yeri sabit, oradan kalkamaz ki. O zaman bu bir kere yer değişikliğine karışamaz. Bir tane A'yı burada oturttuk. Çok basit bir mantık, tamam mı arkadaşlar? Kimin yeri sabitse onu götürüp oraya yerleştiriyorum ve onun durumu sabit bir tane oluyor. B'yi de buraya götürdüm, yerleştirdim. B'nin yeri de sabit. Geriye o zaman kalıyor yedi tane harfi. Bu yedi harf üzerinden çalışacağız demektir. yedi harfi işlem yaparken nasıl yapacağım? yedi faktöriyel ama hani A'ların bir tanesini en başta harcadım ya, o gitti. Başka kim gitti? B gitti. B'yi de yerleştirdim. O zaman geriye kalan yedi harften tekrar olan kimler var onu görmen lazım. Kim tekrar ediyor arkadaşlar bu yedi harften? Bakın K'lardan iki tane var halen daha. Bölü iki faktöriyel diyorum o zaman. Sonra L'lerden var. L'lerde iki faktöriyel. Hocam o zaman A'lar üç taneydi ya. Şimdi o A'ları yazmayacak mıyım? Yazacağım. Bakın şimdi K'lar iki tane. L'ler iki tane, A'lar da üç taneydi. üç faktöriyel ama şimdi ne yazıyorum? iki faktöriyel. İşte arkadaşlar cevabımız bu şekilde olacak. Yani ne yaptım? Üstteki sorudan farklı yanı ne? Üstte dokuz tane harfin hepsiyle çalıştım. Şimdi ne yaptım? İki tane harfin yeri sabit olduğundan onlarla hiç oynayamadım. Öbür yedi harf üzerinden çalıştım ben. Onlar da yedi faktöriyel. Sonra yine A'lardan iki tane kaldığı için elimde iki faktöriyel. L'lerden iki tane kaldığı için iki faktöriyel. K'lardan iki tane kaldığı için iki faktöriyel dedim. Olay bitti diyorum. Tamam mı arkadaşlar? Hocam bu A'nın yerine hani öbür A'yı yerleştirsek falan değiştirirsek farklı bir şey olmaz mı? Olmaz. Çünkü bu A'nın yerine öbür A'yı yerleştirsek gene aynı şey gelir normal. Hadi bakalım şöyle diyeyim ben size. Aynı soruda kalabalık kelimesini alıyorum ve soruyu şöyle söylüyorum arkadaşlar. Diyorum ki C seçeneği. Yunus. Yunus.
Efendim hocam.
Dostum sen söylemeye çalış, tamam mı? Doğru veya yanlış salla bir şey. Soru şu.
Tamam.
Bir kere bu kalabalık kelimesini diyorum ki kaç kelime Söylemek istersen Yunus söylersin ama eğer cevap vermek istemezsen istemez. Ben şimdi böyle derste çok fazla zorlamak istemiyorum. İsteyen cevap versin, isteyen vermesin. Arkadaşlar hiç önemli değil. Kaç kelime Yunus bal hecesiyle biter? Herkes bir düşünsün bakalım. Yani bu kelimenin harfleri yer değiştirecek ama en son kelimenin sonunda arkadaşlar bal yazacak. Öbür bir, iki, üç, dört, beş, altı tane harf tamamen serbest, özgürce kullanılabilir. Burada ne deriz? Hatta Yunus'a değil, herkese sorayım. Yunus da isterse cevap verirse ama isterse başka birisi cevap versin. Ne isterseniz yapın bakalım. Hadi en sonunda B, A, L oturacak gibi. Bunlar sabit yerleri yani. Burada ne deriz? Arkadaşlar başka birisi de cevap verebilir. İsteyen, isteyen cevap verebilir. Hocam ben cevap vermek istiyorum. Ben söyleyeyim diyen varsa lütfen söylesin.
Altı faktöriyel bölü iki faktöriyel çarpı iki faktöriyel mi? Hiç emin değilim ama.
Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Niye çok güzel? Yunus, niyesini bana birazcık izah edebilir misin canım? Gerçekten cevabın doğru, bana niye olduğunu söyle lütfen. Güzel, aferin.
Ne niye?
Dostum, yani Yunus şunu demek istiyor arkadaşlar. Ben Yunus'un duygularına tercüme olayı. Diyor ki Yunus, şimdi normalde kalabalık kelimesi, bakın, kalabalık. Diyor ki Yunus, hocam diyor B'yi yerleştirdik. Tamam. A'ların bir tanesini de yerleştirdik. O da gitti. Çok basit bakın. L'yi de yerleştirdik. Tamam. O zaman geri kalan harflerle aynı işlemi yapacağım. Bu kadar basit arkadaşlar. Hiç karıştırmanıza gerek yok. Kimlerin yeri sabitse, belliyse onları yerleştirin. Geriye kalanlardan işlemi olduğu gibi yapın. O zaman geriye ne kaldı ki arkadaşlar? bir, iki, üç, dört, beş, altı. Diyor ki altı faktöriyel bölü kalan harflerin içerisinde komple hepsi farklı mı ki? Bakalım farklı mı? Aynı olan yok mu? Var. K'lardan aynı olan var iki tane. O zaman iki faktörle bölüyorum. Sonra aynı olan var mı? Kim var? K'lar aynı. Bir de iki tane A var aynı olan. O yüzden iki faktörle daha böldüm. İşte arkadaşlar altı faktöriyel bölü iki faktöriyel iki faktöriyel aradığımız cevap oldu diyorum. Şimdi Hadi bakalım. Şunu not alın. Ben şimdi bir tane yazayım. Onu da siz yapmaya çalışın bakalım. Basit bir örnek. Bunu not alacak arkadaşlarımız alsınlar. Arkadaşlar gerçekten güzel, aferin. Bak şu anda derste hemen hemen herkes derste. Dersi hiç kaçırmayın ki ee, hiç eksiğiniz kalmasın lütfen. Tamam mı arkadaşlar? Çünkü bu konu onun sınıfın belki en önemli konusu değil ama böyle en böyle hani zırıltılı diyebileceğimiz, birazcık gıcık diyebileceğimiz konulardan bir tanesi gerçekten. O yüzden dersi güzel dinlemeye çalışın. Ne kadar yapabiliyorsak, ne kadar anlayabiliyorsak. Çünkü ne olursa olsun aynı konu üniversite sınavına hazırlanacağımız zaman on ikinci sınıfta tekrar karşımıza gelecek. Şu anda en azından ana sistemi güzel öğrenelim ki o zaman da bir daha bir pekiştirmiş olacağız. Hadi bakalım ben bir tane şimdi yazayım. Hadi bakalım. Ben bir tane yazayım, onu siz yapın bakalım. Kelimemiz şöyle olsun. Örnek. Dan, da, na, kan. Dandanakan. Dandanakan Savaşı. Bilmiyorum bilen var mı? Sorun bu. Dandanakan kelimesinin harfleriyle kaç kelime oluşturulur? Yani bütün harfler kendi arasında yer değiştirdi. Uzatmıyorum ifadeyi. Hadi birisi desin bakayım. Bunu tamamen serbest diyorum yani. Kaç tane kelime oluşturulur? Faktöriyeli bir şekilde bana bir cevap verin. Birisi cevap versin. Ne olabilir? Şu erkeklerden birisi konuşsun bakayım. Erkekler. Bunu kaç farklı şekilde yapabiliriz? Erkekler. Bak konuşsanıza. Bu kelimenin harfleri kendi arasında komple yer değiştirse kaç farklı kelime oluşur?
on faktöriyel bölü iki faktöriyel çarpı dört faktöriyel çarpı üç faktöriyel mi? Ya da direkt on faktöriyel mi?
Kim o?
İkisini bilmiyorum. Yunus.
Yunus sen misin?
Efendim?
Tamam. Yunus sensin.
Evet.
Tamam. Şimdi ne dedin? Bir daha bakalım şimdi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir kere on tane harf var. on faktör olacaktı. Hepsi farklı olsaydı on faktör olacak. Ama şimdi burada aynı olan var mı? Var. Mesela neler aynı? D'ler aynı. İki tane. O yüzden iki faktörle bölüyorum. Sonra A'lardan aynı olan var. bir, iki, üç, dört. O zaman dört tane A olduğu için dört faktöriyel. Başka N'ler var? bir, iki, üç. Bayağı bir tekrar varmış. üç faktöriyel. Başka K var mı? Yok. Ee, A'ları zaten saydık. Başka tekrar yok herhalde. İşte bu kadar farklı kelime yazılabilir. Anlaştık mı? Mesela şöyle deseydim, çok kısacık daha hemen B seçeneği. Kaç kelime ne diyelim? Ana ile başlar. Bu ne demek arkadaşlar? Yani başlangıçta A, N, A var. E o zaman bana şunu demeye çalışıyor. Diyor ki geriye yedi tane harfin kaldı ya. E tamam yedi harfin üzerinden çalış o zaman. yedi faktöriyel bölü. Bu sefer A'ların iki tanesi gittiği için A'lar kaç tane? bir, iki, üç, dört tane. A'lardan iki tane kaldı. N'ler arkadaşlar bir, iki, üç taneydi. Onlardan iki tane kaldı. E başka tekrar eden kim vardı arkadaşlar? D'ler vardı. D'lerin ikisi de duruyor. O yüzden arkadaşlar iki faktör. Bu kadar basit. Yani kimleri yerleştiriyorsanız onları yerleştirin. Geri kalanlara gene tekrar permütasyon yapın, olsun bitsin. Arkadaşlar dediğim gibi bakın her zaman söylüyorum bu konu için, özellikle bu konu için çözdüğünüz her örneği tekrar mutlaka çözün. Tamam mı arkadaşlar? Seviliyorsunuz. Hadi görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.